Arkadaşlar, bugün sizlere YouTube'dan nasıl kolay video indirilir onu göstereceğim. Bu sitelerde gördüğünüz en kolay yöntem. Öncelikle Chrome'dan YouTube'a giriyoruz. Ben kendi kanalımdaki videoyu seçeceğim. Siz istediğiniz videoyu seçebilirsiniz. İndireceğiniz videoyu. Ben kısa bir video seçtim çünkü internetim yavaş olduğu için. Öncelikle YouTube'a girdik. Videomuzu seçtik ve üst tarafta U R L var. U R L'de YouTube. YouTube'un önüne iki tane küçük S harfi yazıyoruz. Enterliyoruz. Ardından karşımıza böyle bir sayfa çıkacak. Gördüğünüz gibi indir butonu M P dört yedi yüz yirmi p H D M P üç. Buradan M P dört üç yüz altmış p yedi yüz yirmi p hangisini istiyorsanız indirebilirsiniz. İndir butonuna tıkladıktan sonra alt tarafta video indiriliyor. Video indirildikten sonra zaten ya masa üstüne gelir ya da siz masa üstüne doğru sürükleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.